Ee, Ankara'dan Reyhan Hanım telefon attığımızda. Reyhan Hanım hoş geldiniz.
İyi günler.
Çok teşekkürler. Buyurun hemen sorunuzu alalım.
Sağ olun. Ee, Benim e, belimden ve boynumdaki ağrıdan dolayı e, herhalde öyle diyorum. Çünkü kemik erimem çok fazla. E, kaslarım da yani böyle e, yattığım zaman sağa döndüğüm zaman sağ tarafım kaslarım ağrıyor. Yani bütün ne tarafıma dönersem oradaki kaslarım ağrıyor. Dizlerimde e, genelde kışın günü daha çok fazla ağrılarım var. Ne yapmam gerekiyor? elli iki yaşındayım. B R H pozitif.
Kemik ölçümünü yaptırmış mıydınız Reyhan Hanım?
Evet, yaptırıyorum.
Yaptırmış var mı?
E, erime tespit edildi mi?
Evet.
E, evet.
Tamam.
Kan grubunuz nedir Reyhan Hanım?
B R H.
B pozitif.
B R B
B
B R H pozitif.
pozitif.
pozitif. Kaç yaşındasınız?
B R H pozitif.
elli.
elli iki.
elli iki. Peki.
Başka bir şikayetiniz var mı?
E, hani ben belimden e, ve boynumdan otuz senedir ağrı çektiğim için yok.
Hayır. Şeker, tansiyon.
Herhangi bir şeyim yok.
Tamam. İş, işiniz daha kolay inşallah o zaman Reyhan Hanım. Ee,
Tamam.
kabızlık problemi, sindirim problemi yaşıyor musunuz?
Yok. Hiçbir şeyim yok.
Kansızlık, demir eksikliği de yok.
Ee, sadece kansızlık çok ara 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 oluyor. A- Ayaklarım kışın günü genelde hiç ısınmaz.
Peki yazabiliyor musunuz?
Bir de B, e, pardon, B on iki eksikliğim vardı. İğne vurulmuştum, geçti.
Tamam. Peki.
Peki Reyhan Hanım, şimdi bir reçete verecek size Muammer Bey.
Ee,
Tamam.
Ayakları üşüyor.
hı hı.
Bu biliyorsun aynı zamanda hipoglisemik bir yatkınlıktır.
Evet.
Evet.
Yani
Evet hocam.
Nedir hocam? Bize de söyleyin.
ayakların üşümesi e, hipoglisemik bir yatkınlık, yani normalde ya kan deveranında bir bozukluk var ya da e, şey, tabii ki ayak ve ellerin üşümesi.
Ayakların üşümesi. Hı.
Yani onu dikkate
Anladım.
Re, Reyhan
alarak bir şey.
Buyurun hocam.
Hanım, bir kilo üzüm pekmezi,
Efendim. Evet.
bir kilo keçi boynuzu pekmezi,
Evet.
elli gram ısırgan otunu toz yapıp katıyorsunuz.
Evet.
Bu iki pekmezin içerisine.
Evet.
elli gram çemen tohumu,
Evet.
elli gram ruşeym.
Ruşen.
Ruşeym, ruşeym evet.
Evet.
Bu buğday başağının en tepesinde bulunan e, buğday tanesidir. Bu B on iki vitamini açısından çok zengin olan bir gıdadır. E, bunu eczanede, aktarda e, sorsanız size verirler ruşeym olarak.
Evet.
Şu üç maddeyi çemeni, ısırganı ve ruşeymi toz edip iki kilo yarısı keçi boynuzu, yarısı üzüm pekmezi olan pekmezin içerisine katıp tüketiyorsunuz.
Evet. Evet.
İnşallah şikayetlerinize çok çok iyi gelecektir.
Çok teşekkür ederim hocam. Bir şey daha sorabilir miyim?
Tabii buyurunuz.
Çok kısa ama buyurun.
Ee, mesela benim e, omurlarımın arasındaki o kıkırdak doku e, yok dediler. Ona herhangi bir e, şey yapabiliyor muyuz mesela?
Evet, evet yapabiliriz. Ee, alabalık yağını bir çay bardağının üçte birisini yağ dolduruyorsunuz. Geriye kalan kısmı, evet, geriye kalan kısmı limon.
Üçte bir.
Karış, evet, karıştırıp gece yatarken bunu içiyorsunuz.
Evet, geriye kalanı.
üç ay devam edin. Eklem ağrı, evet, eklem ağrılarınız için çok çok iyi gelecektir.
Üç ay.
Peki.
İnşallah
Şifa bulacaksınız.
şifa şifa bulursunuz.
Çok teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun Reyhan Hanım.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. İyi günler.
Hoşça kalın.
Sağ olun.